Hale, ben diyorum ki şöyle güzel bir yemek hazırlayalım. Bütün arkadaşlarımızı da çağıralım. Şöyle güzel bir arkadaş toplantısı yapalım. Ne dersin? Ay Sevim, ben de sana onu diyecektim biliyor musun? Bütün arkadaşlarımızı o kadar çok özledim ki. Ben de öyle. E, o zaman gidelim bakalım mutfakta ne eksikler var. Bir liste yapalım da birimizden birimiz alışverişe çıksın. Görünüşe bakılırsa uzunca bir alışveriş listesi yapmamız gerekiyor. Dolapta pek de bir şey yok. Ee, kim gidecek o zaman şimdi markete? Ay vallahi ben gidemem ya. Güzel bir tane tatlı tarifi buldum internette. Onu yapacağım hemen. E peki onun malzemeleri var mı canım? Ay onun malzemeleri var, onu biliyorum. E kim o zaman gidecek şimdi markete? Ben de bulaşıkları yerleştireceğim. Hmm, Hayri'yi yollayalım. Odasında uzanıyordu. Hayri bir giderse akşam ancak gelir eve. Neyse, yapacak bir şey yok. Onu yollayacağız yani Sevim. E gidip söyleyelim o zaman. Hor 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 hor. Baklavalar. Hor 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 hor. İskender kebaplar. Hayri Bey, Hayri Bey. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Artık kalkın. Hı, ne oluyor? Geldik mi? Ha, evet evet geldik. İskender kebapçının önündeyiz şu anda. Ay hemen kalkmazsan senin siparişlerini de biz yiyeceğiz. Ha, nasıl yani Hale? Nasıl yaparsınız böyle bir şey? Aşk olsun size ama ya. <laughs> Şaka yaptım şaka. Seni uyandırmak için yaptım. Güzel taktikti Hale. Bir dahaki sefere yine aynı taktiği kullanalım. Aynen öyle Sevim. Ya Hayricim, senden bir şey isteyeceğiz. Biz şimdi bir alışveriş listesi hazırladık. O listeyi marketten bir koşu gidip alabilir misin? Liste mi? Ne listesi? Ya arkadaşlarımızı çağıracağız. Güzel bir yemek vereceğiz ya. Bunun için de hazırlık yapmamız gerekiyor biliyorsun yani Hayri. Şöyle güzel yemekler, arkadaşlarımız, oyunlar. Ha, tamam o zaman ya, ben gider alırım ne lazımsa. O zaman ben listeyi alayım, bir koşu gidip alıp geleyim şunları marketten. Tamam oldu Hayri. Hadi biz de mutfağa. İşte Hayriciğim, alışveriş listemiz burada. Buradaki yazan bütün her şeyi alıp gelmen gerekiyor. Bir de biraz çabuk olman gerekiyor. Hayri, burada yazanların hepsini mutlaka al ama, tamam mı? Tamamdır ya. Ben bu listedekilerin hepsini alır gelirim ki. Hmm, mis gibi yemekleri yiyeceğiz sonuçta akşama. Tamamdır, sana güveniyorum. Tabii ki güveneceksiniz. Ben güvenilir bir Rafadan Tayfa üyesiyim. Hele yemek konusunda bende yanlış olmaz. Hadi görüşürüz.
Hı, tavuk hazır Sevim. Fırına attım tavuğu. Ee, Hayri nerede kaldı? Yapılacak daha çok iş var. Ben de bulaşıkları makineye yerleştirdim. Şimdi çalıştıracağım makineyi. Ama dediğin gibi yani Hayri nerede kaldı ki? Bu kadar zamanda çoktan gelmiş olması gerekiyordu. Al benden de o kadar. Hah, zil çaldı. Herhalde gelen Hayri. İnşallah doğru almıştır siparişlerimizi. Hayri bu ne Hayri? Ne? Ne oluyor? Hale! Yok yok, sinirlenmeyeceğim Hayri. Hayri sinirlenmeyeceğim. Hayri Allah'ını seversen bunlar ne böyle ya? Kasa kasa meyve almışsın. Ya ama arkadaşlar beni hiç dinlemiyorsunuz ki. Bir dinleyin ama. Dinliyoruz Hayri. Dinliyoruz seni Hayri. Lütfen, lütfen mantıklı bir açıklama yap. Yoksa burada sinirden çatlayacağım. Sakin ol Halecim, sakin ol. Şimdi ben markete girdim, tamam mı arkadaşlar? Bir baktım şöyle mis gibi kiviler, portakallar, elmalar. Ay canım bir çekti bir çekti. Ya dedim ki oradaki abiye bir ısırık alabilir miyim abi şunlardan? Tabii dedi, tadabilirsin dedi. Ben de hepsini teker teker tattım. Ay çok güzeldi tatları. Bir de indirime girmişler. Ben de dedim kasa kasa alayım, hepimiz yiyelim. İyi yapmışsın Hayri. İnsan birer ikişer kilo alırdı. on kilo meyveyi kim yiyecek Allah aşkına? Neyse neyse, bir şekilde yenir artık, ne yapalım, olmazsa mahalleye dağıtırız. Ee, diğer siparişlerimiz? Hangi sipariş? Aa, başka bir şey de mi istemiştiniz ki siz? Ben portakalı gördüm en son ama. Evet Hayri, portakal istemiştik ama bir kilo istemiştik Hayri. En fazla iki kilo, bir kasa değil. Ayrıca orada başka şeyler de vardı. Mesela maydanoz, mantar ve limon gibi. Ay ben onları almayı unuttum meyveleri görünce. Ya Hayri şaka mı yapıyorsun ya? Salata nasıl limonsuz olur ya? Maydanoz da koyacaktık. Ayrıca mantar yemeği yapacaktık. Nasıl yapacağız biz bunları şimdi? Ya of ya. Ben nereden bileyim ama ya.